Evet, şu anda e, Sinekçi belinden geçtik. E, bu yoldan e, Sütleğen'den Antalya Kaş'a iniliyor. E, gördüğünüz gibi her taraf katran ağacı. Buradaki yöresel ismi katran, yani sedir ağacı. E, rakım yaklaşık olarak bin iki yüz civarında bir rakıma sahip. Kışın karla kaplı olabiliyor. Şu yollarda kar e, direkleri, bunu görüyoruz. E, bu şekilde yolumuz dar ama asfalt. E, dağlar Akdeniz virajlı. Sağa git, sola git. U dönüşüne kadar dönebileceğiniz virajlar da var. Ee, dikkatli de gidilmesi gereken bir yol diyebilirim. Evet, yolumuz bu şekilde ilerliyor. Karşıda gördükleriniz Kaş'a bağlı küçük köyler. Bu şekilde çok fazla virajlarla boğuşuyoruz. Karşılar hala çok güzel manzaralar, gördüğünüz gibi. Masmavi bir hava. Şansımızdan bugün hava da çok güzel. Evet, şu anda görmüş olduğunuz ova kasaba, yine e, Kaş'a bağlı küçük bir yer ama tabi seralar e, var. İnsanlar artık yaylalara da sera yapmaya başladılar. Gördüğünüz gibi yoldan hala gidiyoruz ama çok fazla bir ilerleme yok. Neden? Hep aynı virajlar e, geliyor. Sağa dön, sola dön, U dönüşü yap derken yavaş yavaş aşağıya doğru şu anda inmeye başladık. Az önce gördüğünüz gibi bel e, rakım bin beş yüz altmıştı. Şu anda bin beş yüz altmıştan yaklaşık bir yetmiş kilometre, altmış kilometre sonra sıfıra inmiş e, ol-, olacağız. Tabii biz oraya kadar gitmeyi düşünmüyoruz. Deniz kenarına kadar varmayacağız. Bugün şöyle güzel bir doğa gezisi yapıyoruz. Bunu da sizlerle paylaşmak istedik. Evet, e, rakım gittikçe düşüyor. Bunu nerelerden anlıyoruz? Şu anda e, sedir ağaçları bitti. Çam e, ağaçları başladı. Evet, e, rakım düştükçe ağaçların e, bitki örtüsünün de şekli ve cinsi değişiyor. Ve e, havada derece derece ısınmaya başlıyor. Evet, yolumuz devam ediyor. Evet, şimdi e, ufak tefek yerleşim yerlerinden, mahallelerden geçiyoruz. Biraz düze indiğimiz belli oldu. Evet, gördüğünüz gibi yollar çok virajlı olduğu için çok bir ilerlememiz yok. Hala Kaş kırk üç kilometre diyor. Ee, gidiyoruz gidiyoruz ama çok bir ilerleme kaydedemiyoruz. Şöyle bir yorum yapmam gerekirse şu anda şu yolu Mersin Anamur arasındaki yola benzettim. Ki yine Akdeniz havzası olduğu için aynı yol olmuş
Yörük var önümüzde, dikkat et.
oluyor. Evet, gittikçe iniyoruz ve demiştim ki yükseklik alçaklığa göre burada ağaçlar değişiyor. Evet, şimdi de meşe ve menengiç köknar cinsi ağaçlar başladı. Ee, çok fazla çam kalmadı artık. Gördüğünüz gibi maki bitki örtüsü, yani Akdeniz. Evet, bu şekilde ilerliyoruz. Yolumuz çok dar. Tam macera aramak isteyenler için gelinebilecek bir yol diyebilirim. Yalnız tabii arabanıza, frenlerinize ve şoförlüğünüze biraz daha fazla güvenmeniz gerekiyor burada. Gördüğünüz gibi her taraf meşe ağacı. Havada biraz ılımaya başladı daha fazla. Evet arkadaşlar, şimdi şurada iki dakika durduk. Gördüğünüz gibi bir yol ayrımı var. Yol ayrımında köyler var ve Kaş. Şu yolumuz Kaş'a gidiyor. Bu şekilde. Ee, bu Biraz daha aşağı indiğimizde çam ağaçları da artık yerini tam makiye bırakacak. Görmüş olduğunuz gibi e, meşenin bir türü olan yine palamut ağacı var. E, buradaki yöresel ismi de sürekli palamut olarak kullanılıyor. Hatta Palamut Mahallesi e, işte ya da Palamut Köyü gibi bir sürü isimlerle anılıyor. Ağaçlarda e, çok güzel bir e, yosun oluşmuş. Gördüğünüz gibi bu kıştan havanın çok nemli olmasıyla ağaçların kabukları arasında suyun kalıp şu şekilde yeşillenmesiyle oluşmuş. Bu genelde toprakta ya da taşta olur. Ağaçta da bu şekilde nadiren olabiliyor. Evet, bu şekilde yolculuk devam edebilir.